Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Bugün bu gördüğünüz kare motifle karşınızdayım. Pastel renk tonları kullandım. Çok güzel durdu. Bir farklı şekillerde kullanılabilecek yine güzel bir motif. 3 renge ihtiyacınız var. Siz tabii ki renkleri zevkinize göre seçebilirsiniz ama beyaz renkler tercih, mutlaka içlerinden birisi beyaz olsun derim, benim tavsiyem. Tabii ki yine de tercih sizin. Şu kısımla başlayacağız. Hemen sarı rengimi alıyorum. Hardal rengi diyelim. Sarı, tam sarı değil. Şimdi 16 tane kutucuk oluşturacağız arkadaşlar. Çünkü üzerine 16 tane badem yapılmış gördüğünüz gibi. Hemen zincirle başlıyorum. Ben 5 zincir çekerek kutucuğumu oluşturuyorum. İlkine kaydırma yapıyoruz ve burada küçük bir kutucuk elde etmiş oluyoruz. Şunu kenara alayım. Dikkatinizi dağıtmasın. Şimdi buraya 5 zincir çekiyorum. Tığ üstü alıyorum ve bu kutucuğun içerisine ilk yeni kutucuğumuzu oluşturuyoruz. Arada bir zincir, yine bir kutucuk, bir zincir, yine bir tekli trabzan. Bu şekilde kutucuklarımızı oluşturacağız. Dediğim gibi 16 tane olacaklar. Arada tek zincir ve aynı yere 16 tane tekli trabzan yapıyoruz. Böyle elinizle sıkıştırabilirsiniz sayıyı tamamlamak için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane oldu. Bir 8 tane daha buraya gelmesi lazım. 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15 ve sonuncusuna bir zincir çekiyorum ve buradakinin üzerine kaydırma yapıyorum. Sayımızı tekrar kontrol edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aa, bir tane eksik olmuş. Mutlaka kontrol edin. Aynı şeyin tekrarında çünkü insanın dikkati dağılabiliyor. Evet. Şimdi bir zincir çekiyorum ve buradakine kaydırma yapıp ipimi burada kesiyorum. Şimdilik bu renkle işimiz bitti. Orta kısmını oluşturduk. Şimdi hemen beyaza geçiyoruz.
Şimdi ipimi hazırlıyorum. Hemen başlangıç şekli veriyorum. Herhangi bir yerden buraya giriş yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Şimdi çıkışını tığ üstü aldım arkadaşlar. Yavaşça gösteriyorum. Elimde 3 tane var. İkisini çektim. Bir daha çekmiyorum arkadaşlar. Yani tekli trabzanı bitirmiyorum. Burada 2 tane kaldı. Yine tığ üstü aldım. Yine aynı yere battım. İkisini çektim. Bunu çekmiyorum. Şimdi elimde 3 tane var. Şimdi üçünü birden çekip buraya 2 zincir çekiyorum. Tekrar yapayım. Sıradaki kutucuğa geldim. Tekli trabzanın iki aşamada çıkarıyoruz ya böyle. İkinci aşamayı yapmıyoruz kısacası. Bakın tığ üstü aldım. İkisini bir çıkardım, bekledim. Tekli trabzan yapar gibi ikisini bir çıkardım, bekledim. Üçünü bir çıkarıyorum. Bunun dörtlüleri de var. Daha küçüğü, daha büyüğü, işte bu şekilde ilerleniyor. Şimdi yine tığ üstü alıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Bir sonraki kutucuğa yine aynı işlemleri yapıyorum. Yani ilk ikisini çıkarıyorum. Kalanların hepsini birden çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu kutucukların hepsinin içerisine bu şekilde badem oluşturacağız. Kolay. Böyle zorlayıcı bir yanı yok. Herkes yapabilir. 2 zincir çektim. Bir sonrakine. Bu şekilde ilerliyoruz. Bir kere daha, son bir kere daha şöyle gayet yakından göstereyim. Bakın tığ üstü aldım. Boşluğa battım. İkisini bir çıkardım, beklettim. Bir daha tığ üstü aldım. İkisini bir çıkardım, beklettim. Bir daha ikisini bir beklettim. Şimdi burada 4 var. Dördünü birden çıkardım. Hepsini tamamlayayım. Burada buluşalım. Evet, sonuncusunu beraber tekrar yapalım. 3 tane tekli trabzanı son kısımlarını bekleterek hepsini bir çıkarıyoruz ve bitti. Şimdi buradaki ilk yaptığımızın tepesine üçünü bir çıkardığımız, birleştirdiğimiz tepe kısmına bağlantı yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Şunu da hemen gizlemek istedim. Onu da keseyim. Evet. Bakın oluştu. Şimdi mavi ipimizi alalım. Maviye geçelim. Bebe mavisi.
İpimde bir karışıklık olmasın. Evet. Şimdi bebe mavisiyle oluşturacağız. Şu kısımdan başlayacağız arkadaşlar. Şu görüntüyü vereceğiz. Şimdi bir bakalım hemen. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane şu şekli vereceğiz. Hemen ipimi hazırlıyorum. Şimdi şu aralardaki boşluklarımız var ya, oraya çalışacağız arkadaşlar. Şurada iki zincir çektiğimiz yer. Oraya ipimi sabitliyorum. Bir sık iğne yaptım. Şimdi hemen tepe üçünün üç uçlarını birleştirdiğimiz kısmı arkadaşlar bir tane daha sık iğne yaptım. Sık iğne demişim, pardon. Bir tane küçücük, hepsini bir çıktığımız bir tekli trabzan, yarım trabzan yaptık. Şimdi normal trabzanımıza geçiyoruz. Burada şu kısımdaki boşluğa çalışacağız. Hemen başlıyorum. 1, 2. Elinizle biraz daha uzatarak ilerleyin bu trabzanları. Yani burada ipinizi kısa tutarsanız trabzan daha küçükmüş gibi görünür. Sonrakilerde elinizi gevşek bırakarak daha uzun yapın. Şimdi ikili trabzan yapıyorum bir tane. Sonuncusunu ikili trabzan yapıyoruz. Yani 3 defada çıktığımız. Şimdi buraya 3 zincir çekiyorum. Yine bu sefer simetrisini yapacağımız için aşağı döneceğiz. Simetrisini yapacağımız için ilkini bu sefer ikili trabzan yapıyorum. Şimdi buraya 4 tane tekli trabzan yapıyorum. 4 tane. Şu kısma tepe birleştirme noktasına yarım trabzan yapıyorum. Diğer kutucuğun içerisine de bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın küçük bir dağ görüntüsü oluşturduk. Şu görüntüyü elde etmek içindi bu. Şimdi bakın hemen ne yapıyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şuradaki bir tanenin içerisine batıyorum. Şurayı oluşturdum arkadaşlar. Bakın burada bitirmiştik. 6 zincir çektik. Bir sonraki kutucuğa geçtik. Şimdi bu işlemin aynısını tekrarlayacağız. Buraya geldim bir sık iğne ile. Hemen hepsinin tepesini birleştirdiğim yere bir yarım trabzan yapıyorum. Üçünü bir çıkardım. Şimdi buranın içerisine, kutucuğun içerisine yavaş yavaş ipimizi daha uzattığımız 4 tane tekli trabzan yapıyorum.
Beşincisini ikili trabzan yapıyorum. Yani iki defa doluyorum ipimi ve ikişer ikişer çıkarıyorum. 2 çıktım. Sonra 3 zincir çekiyorum. Şimdi arka aşağı dönerken simetrisi olduğu için bu sefer yine ikili trabzanla dönüyorum ve buraya 4 tane tekli trabzan yapıyorum. 3 4 ve beşincisini yaptım. Şimdi bir yarım trabzan tepe noktasına yapıyorum ve hemen yan tarafındaki kutucuğa bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Hemen yan taraftaki kutucuğun içerisine bir sık iğne. Burada bağlantı yerine yine aynısını yapıyoruz. Yani şundan bir tane daha yapacağız. Bakın şöyle göstereyim. Şurada bağlantıyı ilk kutucuğa yaptınız. Buraya bir sık iğne yapıyorsunuz. Buradaki bademin üzerine birleştirme noktasına bir yarım trabzan, hemen yan tarafındaki kutucuğa geçiyorsunuz. Buraya da ben burada bir hata yapmışım. Çok özür diliyorum. Şunlar iki ayrı kutucuğa bölüşülecekti ki bu ayrım oluşabilsin. Kusura bakmayın, hemen söküyorum bunu. Çok özür dilerim. Dikkat dağınıklığı. Şurada geri dönüşte diğer kutucuğa geçmem gerekiyordu. O dikkatimden kaçmış. Hemen buraya <clears throat> ikili trabzan yaptım. Ve burada ikili trabzandan sonra 4 tane tekli trabzan çalışıyorum. 3 4. Şimdi buraya bir yarım trabzan bademin bağlantı noktasına, hemen yan tarafındakine de bir tane sık iğne. Şimdi 6 zincir, hemen yan taraftakine bir sık iğne, hemen şuraya yine bir yarım trabzan ve buraya 4 tane tekli trabzan. Yavaş yavaş uzatıyoruz tekli trabzanın boyunu. Ve sonuncusu ikili trabzan. Ve buraya 3 zincir çekiyorum. İkili trabzan için alıyorum tığ üstüne, hemen yan taraftaki kutucuğa geçiyorum. Ve buraya 4 tane tekli trabzan oluşturuyorum. Sonra hemen bağlantı, bademin tepe noktası bağlantı yerine bir yarım trabzan, yan taraftakinin içerisine bir tane sık iğne. Yine 6 tane zincir çekiyorum. Bir sonrakinin içerisine sık iğne yapıyorum. Yine bademin bağlantı noktasına bir tane yarım trabzan ve sonra 4 tane tekli trabzan oluşturuyorum.
4 tekli trabzan, bir tane ikili trabzanla bitiriyoruz bu kısmı. 3 zincir çekiyorum. Yine diğer kutucuğun içerisine geçiyorum ve oraya da ikili trabzanla başlıyorum. 4 tane tekli trabzan. Tamamen şurada yaptığımızın tersi. Tersten ilerleyiş gibi düşünün. Evet. Şimdi şuraya bir yarım trabzan yapıyorum. Diğer kutucuğun içerisine de bir tane sık iğne ile bitiriyorum. Şimdi 6 zincir çekiyorum. Diğer kutucuğun içerisine geçiyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Ve yarım trabzan. Aynı şeyin tekrar arkadaşlar. Şöyle çok az kaldığı için kamerayı da durdurmak istemiyorum. 4 tane tekli trabzanımı yaptım. Bir tane ikili trabzanımı yapıyorum. 3 zincirimi çekiyorum. İkili trabzanla diğer kutucuğun içerisine geçiyorum. Sonra 4 tane tekli, 3 tane üçüncüsü bu. 4, bir tane daha yapıyorum ve bademin tepe noktasına bir yarım trabzan. Şimdi 6 zincirimi çekiyorum ve ilk başladığımız yerin tepesine şeyine dibine hemen bir sık iğne yapalım. Şurada daha güzel görünsün diye diğerine kaydırma yapacağım. Bir zincir çekiyorum ve ipimi bitiriyorum. Şu ipimizi hemen şuradan gizleyelim ve temizleyelim. Şimdi üstü yapılınca bu düzelecek arkadaşlar. Daha düzgün duracak daha doğrusu. Şimdi motifimizin şu kısmını hallettik. Şimdi sarıyı tekrar alalım. Bundan sonrası bir nevi tekrarı gibi. Şimdi hemen şu tepe noktasından başlayalım. 3 zincir çekiyorum. Buraya 3 tane tekli trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine aynı yere 3 tane tekli trabzan köşemizi oluşturuyoruz. 3 tane tekli trabzan yaptık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Şu ipimi keseyim.
Evet. Şimdi bakın şuraya batmışız. Şurada 5 tane yapmıştık ya. 5 tane trabzanımızın sondan ikincisinin tepesine batıyoruz arkadaşlar. Şuraya. Bakın şuraya sık iğne. <clears throat> Sonra yarım trabzan, sonra da ilkini yapmıştık ya, o ilkinin tepesine batıyoruz. Sadece sık iğne ile batıyoruz. Yine 6 zincir çekiyoruz. Bunun direkt tepesine. Yani herhangi bir yere batmak zorunda değilsiniz. Boşluğa batmanız yeterli. Yine 6 zincir çekiyorum. Bu sefer şuradaki birinciye değil ikincinin tepesine batıyorum. Yine 5 zincir çekiyorum. 5 zincir çektim. Boşluğa geldim. Şimdi köşemi oluşturuyorum. Yani 3 tane tekli trabzan, 3 zincir, yine 3 tane aynı yere tekli trabzan. Şimdi 5 zincir çekiyorum. Geliyorum hemen. Yani şuradaki şöyle sayabilirim sizin için. 1, 2, 3, dördüncüden sonrakine. Yani şuradaki yeri zaten biraz belli oluyor. Şöyle bir bombenin olduğu yer. Oraya çıkıyoruz. Bağlantıyı yapıyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Bunun tepesine batıyoruz. Kutucuklarımızın sayısı artıyor burada. Yine 6 zincir çekiyoruz. Yine şuradaki, yani bir önüne bir arkasına bassanız da çok bir problem olmaz. Öyle bir şey, görüntü değişikliği oluşturmaz. Onu da söylemiş olayım. Kafanız rahat olsun. 2, 3. Şimdi kutucuğun köşenin diğerini oluşturuyorum. 3 zincir. Yine 5 zincir çekiyorum. Yine şuradaki bağlantı yerine 6 zincir çekiyorum. İnişlerde 5 zincir, aralardakilerde 6 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 6. Şuraya geçiyorum hemen. Yine son köşemizi oluşturuyoruz ve bu rengimiz de bitecek. 5 zincir çektim. Şimdi 6 zincir çekiyorum.
Evet, burayı 5 zincirle başlangıç noktasına bağlıyorum. Bu renkle de işimiz bitmiş oluyor. Hemen şunu, yani ben biriktirme yapmadan temizlemeyi seviyorum. Çünkü sonrasında onları temizlemek insana çok sıkıcı gelebiliyor. Hepsi birden olunca. Evet, son sıramıza geldik. Umarım keyif alarak örüyorsunuzdur. Şimdi yine tepe noktasından, köşe noktasından bağlantıyı yapıyorum. Aynı. Burada sadece şu ortadaki yuvarlakların sayısı artmış olacak arkadaşlar. Yani motifimiz büyüdüğü için. Yoksa değişen herhangi bir şey yok. Farklı bir şey yok. Şöyle sadece onu da bir 1, 2, 3, 4, 5. Şunu keseceğim. Şimdi bakın şuraya batıyorum. Şimdi şurada şu genişti bu alan. O yüzden buraya batarak ilerlemiştik. Şimdi direkt buna batıyoruz arkadaşlar. Battım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincirle yine devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi 5 zincirle yeni bir köşe yapıyorum. Arkadaşlar şimdi buradan itibaren iki motif birbirine nasıl bağlanacak onu da göstermek istiyorum size. Ayrı bir video çekmek yerine ikisini birden halletmiş olalım. Şimdi burada 3 zincir çekiyordum arada. 2 zincir çektim. Bunu alıyorum. Ters tarafları birbirine bakacak şekilde hemen şuradakinin içerisine bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Şimdi dönüyorum. Elimdeki bitmemiş olan kutucuğumu tamamlamaya çalışıyorum. Yani köşesini yapıyorum. Onun köşesini yaptım. Bakın ikisinin de köşeleri hazır. Şimdi burada şu köşenin, şunun üçüncüsü var ya. Üçüncüsüyle bunun birincisini birleştirdim sık iğne ile. 3, 4 zincir çekiyorum.
Ne demek istediğimi göstereyim. Bakın şimdi. Şu zaten bitmişti. Şimdi ben bunun köşenin 3 tane tekli trabzanını yaptıktan sonra bunun içerisine 2 zincirle kaydırdım. İkisini birleştirdim. Sonra döndüm buraya 3 tane tekli trabzan yapıp köşeyi tamamladım. Sonra iki köşenin de bitişinden birbirine bağladım. Şimdi geldim 4 zincir çektim. Bunun içerisine bağlantımı yaptım. Şimdi aralarda 6 zincir çekiyordum ya. Arada 3 zincir çekiyorum. Şimdi bunların bağlantısını yaptığım için bunun tepesine gidiyorum. Karşıdaki diğer kutucuğun 3 zincir çekip geri geliyorum. Buraya batıyorum. Yine 3 zincir çekiyorum. Bakın. Karşılıklı bağlantısını gerçekleştiriyorum. 3 zincir çekiyorum. Yine karşıdaki daha önce bitmiş olanın tepesine gidip batıyorum yuvarlağına. Sonra 3 zincir çekip geri geliyorum. Yine bu şekilde bunları birbirine monte ediyorum. Geldim. Bunun içerisine bağlandım. 3 zincir çektim. Şimdi buraya şöyle dikkat edin. Bakın şuraları yaptım. Burada nasıl yapmıştık? Şunların ikisini birbirine bağlamıştık. Şimdi aynısını yapacağız arkadaşlar. Şurada 3 zincir çektikten sonra bunun ilk kısmı var ya, şuraya kaydırma yapıyorum. Hiç milüstü alıyorum. Şimdi buranın köşesini oluşturmaya başlıyorum. 1, 2 ve 3. 2 zincir çekiyorum. Bu ikisini birleştiriyorum. Tepe noktasından. İkisini birleştirdim. 2 zincir çektim. Burayla bağlantım artık bitti. Şimdi ben ne yapıyorum? Elimdeki motifin köşesini oluşturuyorum. Şimdi 4 zincir çekiyorum. 5 zincir pardon. Ve buradakinin içerisine kayıyorum. Sonra 6 tane zincirlerle ne yapıyoruz? Buradakileri yapmaya devam ediyoruz. Şimdi elimle düzeltince bir daha göstereceğim. Bakın şimdi. Bağlantımız gerçekleşti. Bu 4 tane olduğunda burada da yeni bir çiçek motifi oluşmuş olacak. Şurada da yine çiçek motifi oluşmuş olacak. Nasıl yaptığımızı bir daha söylemiş olayım. Burayı yaparken arkadaşlar bu köşenin yarısını yapıyoruz. 2 zincirle bu daha önce örmüş olduğumuz motife bağlantı yapıyoruz. Sonra 2 zincir daha çekip şuradaki köşenin tamamını bitiriyoruz. Köşemiz tamamlanmış oluyor. Şu iki köşeyi birbirine sık iğne ile kaydırıyoruz. Ve şuradan aşağı 4 zincir çekerek ne yaptım? Buraya tekrar battım. Şuralarda 3 zincirle bağlantıyı yaptım. Çünkü şurası zaten 6 zincirden oluşuyor bu kutucuk. 6'yı 2'ye böldüğümüzde de 3'er zincirle bağlantılarını yaparak ilerledim. Buraya geldim. 3 zincirimi çektim. Burayla bağlantıyı kaydırma yöntemiyle sağladım ve sonra döndüm, kutucuğumu tamamlayarak ilerledim. Yani ikisini birbirine bağlamış olduk. Bağlantı yapması da çok kolay ve güzel bir motif.
Hele de pastel renklerle bence çok güzel durdu. Yani canlı renklerle de güzel duracaktır ama bilmem, bu renklerin çok iyi uyduğunu düşünüyorum. Sarının tonunu tabii ki değiştirebilirsiniz ama bu renk sarıyı şu aralar kullanıyorum. Hoşuma da gidiyor. Güzel geliyor. Şimdi son köşemizi de oluşturalım. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen bunu 6 yapsanız çok büyük problem olmaz. Küçük şeyleri örgüde kamufle etmek kolay. O yüzden canınızı sıkmayın. Yanlış yaptım diye tutup bütün bir örgünüzü, basit bir şey hatadan dolayı bütün bir örgüyü de sökmeyin. O zaman ümidiniz kırılır, hevesiniz kırılır, yapamadığınız düşüncesine sahip olursunuz. O da sizin motivasyonunuzu bitirir. Evet, son kısma geliyorum. Kaydırma yapıyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu hemen temizleyelim. Ben şöyle temizlemediğimiz bir yer kalmasın çünkü kirli görünmesinden hiç hoşlanmam. Evet, hemen şöyle elimizle düzeltiyoruz. Bakın çok tatlı. Şöyle buralar bağlantıları olunca tabii şöyle olacak. Daha net görünecek şu an. Şu şekilde. Evet, bence çok güzel oldu. Kim bilir sizinkiler de farklı renklerde ne kadar güzel görünüyordurlar. Instagram hesabımdan fotoğraf gönderebilirsiniz bana. Çok mutlu olurum. Kanalımı takip etmeyi, yorum ve beğenide bulunmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz için çok teşekkürler. Kanalımı sizlerle büyütmek istiyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hayırlı günler.